Bugün biberli ekmek yapıyoruz ve geçiyoruz hemen malzemelerimizi. Hamuru için bir su bardağı ılık sütüm var. bir su bardağı ılık su, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı tereyağı, bir paket yaş maya ve alabildiği kadar da unumuz var. İlk olarak mayayı sıvı malzemeler ve toz şekeriyle birlikte yoğurma kabımın içerisine alıp karıştırıyorum ve on dakika mayalandırıyorum. Şimdi geri kalan malzemeleri de ilave edip hamurumu hazırlıyorum. Ben tam olarak yedi yüz elli gram un kullandım. Ara sıra ellerinizi yağlayıp hamuru yoğurmaya devam ederseniz hamur elinize yapışmaz. Şimdi hamurun üzerine bir mutfak beziyle kapatıyorum ve bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Ben de bu arada üzerine süreceğimiz malzemeyi hazırlıyorum. dört yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. iki yemek kaşığı susam, iki yemek kaşığı biber salçası, dört diş sarımsak, üç yemek kaşığı kadar, e, ince çekilmiş cevizim var. Tuz, karabiber, biraz pul biberi, biraz, e, kuru nane ve zahter karışımı. Bu tarifin en başta gelen malzemesi, bunsuz kesinlikle yapamazsınız. Yani zahter baharatını mutlaka eklemeniz gerekiyor. Malzemelerin hepsini yoğurma kabının içerisine alıyorum ve karıştırıyorum. Sürülebilen bir kıvama gelmesi lazım. Eğer çok katı olacak olursa biraz daha sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Sarımsağı da eziyorum içerisine. Gördüğünüz gibi çok katı oldu. Ben de içerisine biraz daha zeytinyağı ilave ediyorum. Siz bunları göz kararı ayarlayabilirsiniz. Son olarak içerisine biraz da çökelek ekliyorum. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz ama çökelekli çok lezzetli oluyor. Çökelek yerine beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Biber salçası tuzlu olduğu için ben ayrıyeten tuz ilave etmedim. Siz tadına bakın, gerekecek olursa tuz ekleyebilirsiniz. Bu arada hamurum da çok güzel mayalandı. Hamurumu tezgahımın üzerinde tekrar yoğuruyorum ve hamurumdan bezeler hazırlıyorum. Benim bezelerimin büyüklüğü portakal büyüklüğündeydi. Siz isterseniz daha küçük veya da daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Bu tabii ki size kalmış.
Bezelerimi aralarında bayağı bir boşluk kalacak şekilde fırın tepsisine aldım ve üzerlerine birer yemek kaşığı kadar hazırlamış olduğum zahterli, e, karışımdan sürüyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.